Roma'nın bilge filozofu Seneca der ki, yaşam biz onu kullanmayı bilirsek uzundur. Çoğumuz zamanın azlığından şikayet ederiz. Ama asıl mesele zamanın kısalığı değil, bizim onu nasıl harcadığımızdır. Bugün sadece akıp giden saatleri değil, o saatlerin içine sığdırdığımız anlamları arıyoruz.
Eğer ki gittiyse amına koyarım. Siktir olur gider uyurum, kafamı koyar uyurum yani. Günaydın gençler. Şu anda saat 8:45 falan. 9:20'de dersim var. Düşünüyorum da nah yetişirim gibi. Hoca da yok yazar, ben de dersten kalırım şeklisi. Bir tane uruzbu yüzünden ışığa kaldım tekrardan. Tam geçiyordum. Sola doğru önüme atladı, frene bastım, ışığa kaldım. Hoca bana dedi ki gözlerim görmüyor, ben kör müyüm?
Bana da dedi ki siyahların dametini,
Nahçıvan'da büyüdüm, sen kör. Hay Allah, dönmedi.
gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime, gözlerime, ah.
Beril Hanım. Beril Hanım.
Oğlum çok korktum. Salak mısın?
Beril Hanım görmemiş miydiniz? Görmüştünüz bu arada.
Görmedim.
Nasıl görmediniz?
Amına koyayım.
Gördünüz?
Hayır, görmedim.
Şuradayken baktınız bana.
Vallahi görmedim lan.
Harbi mi?
Evet.
Ama normalde yapmıyorsun ki böyle şeyler. Kafa atıyorsun genelde. Ben nereden bilebilirim böyle bir şey yapacağını? Ayrıca seni algılamış, beni <laughs> görmüyor ya. Beni. <laughs>
Adını söylemeyeceğim.
Tavuk dünyası.
Ürün yerleştirme yok. Neyse, birazcık da mikrofonu Çağan Bey'e veriyorum.
Porno. Evet Beril Hanım. Şu anda Beril'in gözünde o TikTok'taki beyaz şeylerden var. <laughs>
Arkadaşlar umarım ölürüm.
Ne diyorsun lan? Tam bir yarrak kafalı işte bu.
Ne yapacağız bilmiyorum. Ahsen'le buluşacağız, o yüzden mutluyum. Dinleyip de şey yapma Çağan. Benimle buluşacağın için mutlu değil misin? Neden Ahsen'le buluşacağın için mutlusun? Öyle yapma. Neyse. Evet arkadaşlar, ASMR yapacağız bugün sizlerle birlikte. Ben dersten çıktım. Donarak 1,5 saat falan test çözdüm sonra. Keyifli gibiydi ama değildi aslında. Nefret ediyorum ders çalışmaktan. Şimdi Cihangir'in sitesindeyiz. Çağan annesinden kart alacak. Sonra berbere gidecek. Saçını kesecekmiş beyefendi. Ben bile ondan daha az yaptırıyorum saçlarımı. Ben zaten kuaföre gitmiyorum. En son ne zaman gittim? 2019'da en son gittiğim zaman. Çok eski yani. 2019'da gittim kuaföre en son. O yüzden görüyorsunuz saçımın halini. Yanık. Aa geldi. Koşarak geldi. Gülme amına koyayım.
Ne oldu ya? Ne dedim? Hoşuma gitti şu an böyle bir şey.
Şurada senin dedikodunu yapıyorduk.
Vallahi çok hoşuma gitti şu an böyle yapıyor olma. Ne?
Tripodunu açmayacağım, elimle tutacağım. Ben bir influencer'ım. Ve makarnalarım karidesli, o yüzden.
<laughs> Rhyme'larım çok iyi, bu yüzden yaptırdılar Bali testi. Ben bir tane kızla yetiniyorum. Ege siktir.
Ben bu videoyu sileceğim. Ki ben de öyle internette amin deyip milyoner olabilseydim amına koyayım.
Evet. Niye uzun parlament aldın yine?
Babama hani param yok ya. Uzun dayansın diye. 2 gündür yok lan. 2 gün olmadı. 1,5 yok. Yarım gündür içiyorum işte. Ben bir anı anlatacağım. Biraz illegal bir anı bu. O yüzden yaklaşın. Blackburn içiyorum. Nasıl sokayım ama?
Blackburn.
Sting'le karıştırdım onu.
Oo. Ne diyorsun sen?
Ve polisten kaçtık sonra.
Kafan iyi olmuştur.
Fenaydı.
Alalım koyalım şuraya. Şöyle olacak abi.
Çardaktan Maybach.
Evet arkadaşlar.
TK gözlük kristal camdan.
Amına. Evet. Cool. O cool diyerek düşen Beril.
Bir anı anlatacağım size arkadaşlar. 10. sınıfım. Da 5 kuruş paramız yok yine. Sigara kaç liraydı? 31 liraydı o zaman. Çok komik bir sayı. Neyse 31 liraydı sigara sanırım. Ya 32 ya 35 ya 31 liraydı.
Yerden 1 lira 1 lira toplamıştım. Öyle almıştım sigarayı. Para aradım her yerde. İnsanlardan 1 lira falan istedim sigara almak için.
Ben de şey yapmıştım. Bende de var öyle bir anı. Sigara için değildi. Öğle yemeğine kokoreç yemeye çıkacaktık Meriç'le. Ya kokoreç de değildi, sucuktu ama kokoreççiydi adamlar. O yüzden kokoreç dedim. Meriç'le işte şeye çıkacaktık yemek yemeye. Hiç de param yoktu. Hocalardan, milletten 5 lira 5 lira toplaya toplaya kokoreç yemiştik.
Sucuk ekmek de yememiş pezevenk. Gitmiş parası çok olunca kokoreç yemiş.
Hayır oğlum, sucuk ekmek daha pahalıydı.
Neden?
Öyle.
Kendi bağırsağına mı koyuyorum diyor. Bir yanı daha anlatıyorum. Çok üzgünüm. Benim yine param yok. 14 lira mı 15 lira mı neydi sigara? Paket almış. Sonra tramvaya binerken düşürmüşüm paketi. Yeniydi paket. Bir tane içmiştim içinden.
Vah lan.
Sonra gittim işte arkadaşımla ikimizin de parası yok. Bana kızmıştı amına koyayım. Sanki ben kendi paramla almamışım gibi amına soktum. Sonra gidip bir tane daha almıştım.
Sonra birlikte mi içmiştiniz?
Evet.
Senin kafanı
Herkesin hayatı kendine arkadaşlar. Her koyun kendi bacağından asılır.
Doğru. Her koyun kendisi.
Hayır eskiden de benzemiyormuş. Bodybuilder gibi deden amına koyayım.
<laughs> Züber. İnşallah güzeldir. Güzelse Züber bana sponsor ol.
Olur bu arada.
Ciddi mi?
Hı.
Ben zayıflamaya çalışıyorum.
Gönderiyor.
Şu anda diyetteyim ve tek ara öğünümde tek yiyebildiğim şey bu.
Instagram'dan falan yaz. Bakayım.
Çok iyi Züber, yolla bana.
Güzel bu arada. Çok büyük ısırmaman gerekiyor. Züber'in o taktiği. Küçük küçük.
Kuru üzüm geldi ağzıma.
Ben beğendim. Oo, biri dedikodumu yapıyor.
Ben bunu çok hiç sevmedim ha.
Neden?
Çok kötü.
Gayet güzel bu arada.
Çok kötü ama. Good God.
Geri zekalısın yemin ediyorum.
Ne oğlum, cash flow diyor, ben değil.
Semsert sanki mermer. Haftada 5 gün berber. Mı oldu? Klip bu olsun. Bacısı da dadı tepin çok benziyorsun. Duysun. Bir tek seni kadın ekmeğe terk ettiğini oldu. Ne oldu? Kliplerinde zengin çocuğu oynuyordu. Fazla ego yaparken kokain.
Hadi podcast yapıyorum. Bu konuda nasıl tartışabiliriz bilmiyorum. Çünkü tartışmaya pek açık bir konu değil. O yüzden ben sana şu anda tartışacak bir konu veriyorum.
Hayır, rastgele bir
Bence çocuğumuzu benim istediğim gibi giydirmeliyiz.
Ben bu konuşmayı yapmak istemiyorum. Çok bıktım. Çocukları teenager gibi giyindirmenin hiçbir manası yok. Çocukları çocuk gibi giydirmek gerekiyor bence. Çünkü büyüdükleri zaman ne?
Çocukları teenager gibi giydirmiyorum.
Bak ben gidip de işte vintage giydirin falan yapmıyorum.
Sadece
Çocuk kıyafeti, ne bileyim çizgi film karakteri giydirirsin, şey giydirirsin. Ben bir ay giyebileceği bir ayakkabıya bir çocuğa 4000 lira 5000 lira vermem. Gidip Nike Air Force almam çocuğa. Çok saçma. Teşekkür ederim.
Air Force ben de almam. Air Force kadar kötü bir ayakkabı yok. Bu birincisi. Onun dışında o senin çocuğun olduğu kadar benim de çocuğum. O yüzden ben de hani çocuğuma maddi durumumu düşünmeden, maddi şeyleri düşünmeden Bir ayakkabı almak isterim tabii ki de, hani Jordan 1 olur, Dunk'lar olur. Hani güzel bir ayakkabısı olsun isterim. Gerekirse bir ay sonra giyemesin.
Ben tıpa inanıyorum. İlerleyen yıllarda erkekler doğum yapabilecek olursa sen taşıyacaksın çocuğu.
Böyle bir şey kabul etmiyorum öncelikle.
Welcome to my channel, guys. Today we are with Çağan Küçük SG.
Yes, I came from India. I am a graphic designer for sure.
Why did you sell your wife for internet connection?
Oh, I didn't sell my wife. My wife, my beloved wife. I love my wife, my beloved wife. Beloved.
Oğlum köpek görürsek ona şey yapalım.
Hayır, yapmayalım. No, we don't, because this mic is very expensive.
Everything is expensive in Turkey.
Mic is already expensive in everywhere.
Please don't put me in jail.
Lise tuvaletinde boks arıyordum gizlice, ne geçmiş ne gelecek. Hani bugün çekemedim çünkü hava yağmurluydu çok fazla. Hava çok yağmurlu olunca bunu dışarıya sokamıyorum. Sudan dolayı bozuluyormuş. Öyle olunca çıkaramadım. Gün boyu Elden Ring oynayıp kız arkadaşımla telefonda konuştuğum için vlog çekmenin çok bir mantığını görmedim. O yüzden önceki günün vloguyla birleştireyim diyorum. Şu anda tek kayda değer kısım sinemaya gidiyor olmam. O yüzden bu anları çekiyorum. Yalnız çekemeyeceğim, dışarıda yağmur yağıyor. Bu arada şeye gidiyoruz. Jujutsu Kaisen değil. Lan kafam karıştı. Five Nights at Freddy's'e gidiyoruz. Yer yoksa belki Jujutsu Kaisen'e ikna ederim bunları.
Tokyo'da var mı? Ne saatleri?
Evet Berkok Bey, film hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bok gibi filmdi bu arada. Hiçbir şey yoktu filmde amına koyayım. Sonu yok. Açıklanan bir şey yok. Buradan isyan ediyor. Keşke Jujutsu Kaisen'i izleseydim.
Bu arada çok ciddiyim ya. En azından ilk iki bölüm izlemiş olurduk amına koyayım. Evde Kemal'in duyduğuma göre furry kostümü varmış.
Oğlum bu arada şey söyleyeyim mi? Harbiden bir gel. Harbiden var. Bekle, bekle. Bekle, benim nerede? Sen sakin ol. Evde harbiden benim ayıcık kostüm var Şapka.
Furry kostümü var. Tamam işte.
Onu giyip gelecektim, vazgeçtim son anda.
Üstündekini mi giyeyim dedim.
FNAF 3 beklemedeyiz.
Ya siktir git amına.
FNAF 3
Çocuk ruhlarını serbest bırakacak. Michael Afton'a saldıracak, ruhları serbest bırakıyor, animatronikleri yerleştiriyor. Puppet hani o olaya gidebilir.
Oğlum bu hikaye Mimi'ye kadar giderse 6 tane film izleriz bu arada, şimdiden söyleyeyim.
Şu an böyle.
Kemal'in var ya, Kemal'in kafası sekildi. Ben böyleyim şu an.
Böyle misin?
Evet.
Kafası girmiş.
Evet. <laughs>
Orada William geliyor.
Gregory'nin şeyi mimik.
Oradan değil lan, ikinci kata iniyoruz. <laughs> Oğlum harbiden amına koyayım, eksi ikinci kat diyor ya.
Abi tabela okusana ya. Ne bileyim.
Var tabii var oğlum. Film baya kötüydü bu arada. Hani parasını hiç hak etmedi.
Birinci filmden daha iyiydi de.
Kesinlikle Jujutsu Kaisen ekmedik ya.
Evet, ben FNAF 2 filminden daha memnunum da.
İzlemedin ki JJK'yi.
İzlemedim ki. Niye gideyim ki amına?
Bu arada tam bir görsel şölenmiş yani. Inumaki. Panda. Bu arada film çok kötüydü. Kemal fazla fanboy olduğu için filmin güzel. <laughs> Kemal'in evde furry kostümü varmış. O yüzden Kemal filmin çok iyi olduğunu iddia ediyor. Eve gidip furry kostümüyle kendini parmaklayacak.
Çok iyi olduğunu söyleme. Ama buymuş.
Siteye geldik. Yapıyorum. Bugün ev boş. Duşa gireceğim bir. Sonrasında da Elden Ring falan takılacağım galiba. Arkadaşlar günaydın. Recep İvedik'in rüyasındayız. Recep'i arıyoruz. Öncelikle görev almak için Recep'i bulmam lazım. Recep'i bulduktan sonra görevi alacağım. Görevimizin ismi de neydi? Hatta başarımı var. Neden bende de diye. Görevi aldıktan sonra bakalım bize nasıl bir ödül verecek bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Ne vereceksin bana görevde de?
Bugünün görevi biraz düşünmem lazım.
İşte NPC'leri de bölün.
Belki de 5 çileğe konuşabilirim. Teşekkürler. Bugünün görevi okulda kimseyi zorbalamamak.
Debt is a stain on fame.
Aynen kuzikeri. Ay Kürtçe küfür ettim vlogda. Amına. Ben kalkacağım bu arada.
Niye?
Eve gideceğim.
Yo.
Nasıl yo? O ne demek? <laughs>
Arkadaşlar, Emre Usta etlekmeye geldik.
Ne kadar olmuş?
45 olmuş.
Bu ne? Geri gidelim.
Nesi korkunç kanka? Kaç kere yedim ya? 4-5 kere yedim.
Hadi yiyelim şimdi. Yalan söylüyorum.
Ne kadar güzel.
Ben kameramana çok aşığım.
Bazen her şeyi çok hızlı yaşıyoruz. Sanki bir yerlere yetişecekmişiz gibi. Ama aşk o hızı yavaşlatan, dünyayı durduran tek şey. Birinin sesinde dinlenmek, tek bir bakışta kaybolmak ya da sadece orada olduğunu bilmek aslında asıl mesele. Aşk, hayatın tüm o karmaşası ve gürültüsü içinde bulduğun en huzurlu melodi gibi. Planlar değişir, yollar ayrılır, zaman geçer ama bir kalpte bıraktığın ya da bir kalpten aldığın o samimi iz hep baki kalır. Sevmekten, değer vermekten ve bunu göstermekten sakın korkma. Çünkü dünya gerçekten sadece sevince güzelleşiyor.